Etrafa bakın ha, atlayan var mı dikkat edin.
Tamam. Sen kendine dikkat et de.
Geç oğlum.
Hangar da boş.
Geç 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 geç. Beyler herkes hızlı.
Geliyorum geliyorum ben de. Kırmızı arkasındayım ben ya.
Kırıkla hangarı 2-2 yapabiliriz beyler.
Tamam.
Tamam. Arabana geç.
Gel Arda bindi bir Arda bin.
Geç.
Geçiyoruz araba.
İki Taliban yapın, iki Taliban.
Hepimiz geçebiliriz. Hepimiz geçebiliriz.
Tamam.
Yo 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 yo.
Arabayı burada safe oluyor mu araba?
Evet evet, orada sola koyuyordun. Mahmut bakacağım sana.
Geldi mi?
Geldi geldi.
Bak sağ geldi, sağ geldi.
Nak bir Arda.
Sağdaki canı bir, sağdaki canı bir kanka.
Nice.
Sağdaki canı bir, sağdaki canı bir.
Arda kitleyim, Arda kitleyim, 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 kitleyim Arda.
10 canı bir Arda.
Öldü.
Vurdum, vurdum, vurdum.
Oğlum ya. Görmüyor musun lan kapıyı kırmızı?
Yok yok yok, görmüyorum.
Ben TNT. Aynı yerde oynayayım bence.
Ha buradan görüyormuşum kanka.
Aynen aynen, kırmızı
Oğlum
Pardon.
oynuyorum zaten.
görüküyormuş.
Kanka size en son şu açı gelecek, oraya dikkat edin.
Win bu arada ha beyler. İki kişi win alacaksınız. Tepeniz de eksik. Her yer eksik neredeyse.
Lazım.
15 puana çıkıyoruz ha. 15 puana çıkıyoruz.
Hadi oğlum 10 puan bile çıkabiliriz hadi çocuklar.
Tamam.
<clears throat>
Dikkat kanka, tamam tamam.
<laughs> Heyecanlanmayın ha.
Kanka bir nefes alsana, şaka yapmıyorum. Nefes alın bir.
Mahmut konuşma sen, ben konuşurum. Sen çok heyecanlı konuşuyorsun kanka.
Tamam. Tamam.
Bu acı da.
Ha, aynı anda falan sıksanız öyle. Öyle sen sıkın aynı anda.
Gördüm.
Bak yakına gelmişler, bunlar kafa atacak size.
Sola bomba atıyorlar. Sola bomba atıyor.
Tamam Falcon da sıkıyor onlara. Falcon da sıkıyor kanka tepeden. Kanka odada kal. Aynen oda, akımız odada kal.
O.
Akımız odada kal.
Küçük odada gelebilirsin kanka.
Ne yemeyecek oda bu oda. Arda dikkat geçerken.
Diğer açıya geliyorlar.
Arap. Geliyor geliyor, soldan geliyor. Geliyorum diğer açı direkt.
Buggy arkası adam var. Buggy arkası.
Yani birbirinin.
Tamam o geçti. Ben geçtim kanka, geçtim.
Nak yedi, nak yedi galiba. Team 9'du bunlar ya. Tamam aynen nak yemiş.
Bay gelin.
Team 9'muş bunlar, nak yemişler. Bir nak daha yediler, bir nak daha yediler. İki kaldılar şu an.
Yalnız biri şu smoke'ta, şu smoke'ta.
Tamam tamam.
Da.
Nereye atıyorum?
Bir daha nak yedi. Son bir, son bir beyler, son bir.
Tamam son bir Lola Lola.
Lan smoke'ta kimse yok mu? Öldü o, öldü.
Low'da kal.
Foxy'ydi.
Arda Low'da kaldı bitmen.
Kanka araba arkası.
Sondaki Lola kaldı.
Öldü.
Ölmüş olabilir.
Bittiler galiba, bittiler.
Aldı.
Bittiler, bittiler. Hadi beyler.
Kaldı, kaldırmaya geldi.
Oğlum sol maviye süremez mi biri? Maviye süremez mi?
Aldık seni çok iyi.
Abi adam Lola'mız adam indi.
Tamam.
Tek kişi.
Tek şimdi.
Tam tepe salacak kanka, tepe vuracağız.
Tamam tamam, tepeye bakın kanka.
Tepeye bakın, tepeye bakın.
Full tepeye bakın.
Sizde beyler.
Arka taraftan. Kımız senin tarafından.
Kımız aynen. Smoke attı.
Yaparsın oğlum. Çok iyi.
Aa, Arda gördün lan, gördüm. Loot'taydı sanki.
Yok ha.
Değil, loot değil miydi?
Arabayı çek artık, arabayı çek.
Yok loot'tu.
Çıkarsın oğlum. Sadece sağa yapışacaksın.
Ha.
Bomba geldi bana.
Şey yapmayacaksın.
Bomba mı geldi?
Ha alan sizde ya. Alan sizde. Beklesene.
Beyler beklesenize.
Riske atma, riske atma. Riske atma. Alan sizde. Alo. Geri dön.
Tamam tamam, bu.
Geri dön. Oğlum bomba atacak buraya. Geri dön. Riske atma.
Hangarın diğer tarafına geçmiş olabilir.
Bu orada bir tane low var.
Hı?
Hangarın
Çatıya çıkın tekrar biriniz kanka.
Dur
sağına gitmiş olabilir.
Neyse çıkacağım.
çatıya çıksana.
Çıkacağım çıkacağım.
Çık çatıya.
Sağdan gelecek kanka.
Canı bir.
No!
Nice.